<clears throat> Aa, <laughs> buraya nasıl girecek tam olarak? <laughs> <laughs> What the Mertcan 15 dakikam var. 3 tane fan takacağım. Kapaklarını kapatacağım. Gideceğim Mertcan. Nedir bu ya? Bu ne tantana kardeşim ya? Bir de power supply şeylerini takmam lazım. Oh yes man. Could you please? Yer çekimine karşı gelerek yapıyorum artık bir şeyleri. Çalışmazsa diye konuşmadık ki. Ne demek lan çalışmazsa? Ne demek oğlum, ben yapıyorum bunu. Ya siz beni tanımamışsınız chat. Ekran kartını taktım. Bunları taktım. Sen bir fuck off. Sen kimsin lan? <laughs> Çık dışarı çık. Şunu ben öne atayım. Ön tarafa bir tane power kablosu vermem lazım ekran kartı için. İşlemci şeylerini takmadım ben. Ama onlar nerede? Bakarız şimdi bir dakika. Hard disk için takmam lazım. Hard diske takarken diğerlerine de takmış bulunabilirim. Kaç tane lazım bana? 1, 2, 3. Artı bir de 4 lazım aslında. Dörtlü yok değil mi lan? Hep üçlü değil mi? Aa, dörtlü.
O zaman bir şey söyleyeceğim. Şeyi dahil etmeyelim süreye ya bari. Şş, adı nedir ya? Ekranı takmayı dahil etmem vallahi, bak beni bağlamaz. Ekranı takmam çok zor. Bu buradayken kablosunu <laughs> çıkaramam. Bu da eski hard diskin. Bunun içinden bilgileri almam lazım sadece. Hı hı. Bunu Haliç'e gerdirmişsin gibi gerdir zaten. Gerisi kalı. Gerilir mi bu öyle? Sence Sencer? 3 IQ. Vallahi 3 IQ moment. Gerilir mi lan yoksa? Ben de seni başka yerden getiririm birader. Gelsene ama çocuğu. <laughs> Sinirim bozuldu. Lan git. Ya kardeşim. Niye böyle yapıyorsun ya? Son 10 dakika. <laughs> Anakartta işlemci için yukarıda şeyler. Anakartın şeyi nerede kutusu? Şey, güç kaynağını buldum. Kaç tane yuva var sizde? 4. Tamam. Sizi de alayım ben. Delirdim iyice. Ana kabloyla konuşuyorum. Aa, altlar kare. Buyur babacığım. Hatta şöyle buyur baba. Aa, bunu buradan geçirirsem ben buradan fan geçiremeyebilirim ama. Deneyeyim ben. Zaten buraya her türlü kablo takmak zorundayım. Tamam. Ekran kartı için kablo çıkarmam lazım. 4 PCI, 4 PCI. Sen PC. Ben sana Type'ı mı taktım? Doğru şeyi taktım. PCI değil ama o güç şeyi.
Müzik de tam gerilim. <laughs> Hadi. I'm a Chisco Psycho. Şu an başım belası bir durumla karşı karşıya kalmış olabilirim. USB takmam lazım. Bunu taktım. Değil mi? Evet. Nerede anakart kablolarım? Anakart kablolarımı bulamıyorum. Buldum. <laughs> Tekrar vermesin. Terbiyesiz adam. Terbiyesizlik yapma. <laughs> Bu ne terbiyesizlik ya. Çabuk link atın. <laughs> Hacı dede sen o fana çarp, sonra ben bir de ekran kartı alayım, tamam mı yeni kendime? Çok mantıklı bir fikir ona çarpma. Kimse çarpmıyor. Oğlum bak şu çok yakın ha. Şunu ittirelim o tarafa. Kim bu? Dayı şu kabloları alın ya. Şunu al. Savunmadım. Alright. Bu kim lan? Ha. <laughs> Bu kim lan? Ya bu kim? Ya. Are you fucking kidding me ya?
I will not lose. Bir tane daha USB çıktı içeriden. Ama bunu takacak yerim yok. Chat. Abi. Hacı bunu takacak yerimiz yok. Ne yapacağız? Yerim yok onu takmak için. Şu an bir dakika, süreden daha önemli bir durum yaşıyoruz. Bir tane daha USB takmak için yuvam yok. Niye böyle oldu? Ay. Hiç mi yok? Hiç yok abi. Şu an beni süre değil bu USB bitirdi. Takamıyorum. Onu takmam lazım. Allah Allah. Bir tane USB girişi var. Cable management yok abi şu. USB girişi yok. Yani anakarta USB girişi yok. Şu an o bizi bitirdi. Ben ne kadar yapsam bile işe yaramayacak o benim için. Onu çözmediğimiz sürece. Oğlum bunun birini öyle taktıysam diğerini nasıl böyle taktım lan? What? Birini böyle diğerini niye öyle <laughs> gönderdim? Kavga mı edelim? Hard disk. Zaten Allah'a emanetsin bak. Ananı satayım. Kır bence direkt. Bak çek kır bence. Bilmiyorum, ona sonra bakacağız. Bir çalıştırıp bakacağız sonra. TUF Z390 Wi-Fi'li. Z390 Plus Wi-Fi'li. Benim mesela anakartımda iki tane CPU girişi vardı. Bunda bir tane var.
Bitti. O USB ne için lazım biliyor musun? Birisi kasanın fanlarının kontrolü için, diğeri de sıvı soğutucunun kontrolü için. Bilgisayarı bir çalıştıralım. Ben sizi bir kapak edeyim. <laughs> Bakacağız onlara sonra mecburi. Yapacak bir şeyimiz yok şu an. Yok yani. Çünkü onu rastgele bir şeye takamam. Kitabını okumam lazım. Yok girişte. Göstereceğim bak size nasıl olduğunu. Şu masanın üstünü topluyorum. Sıvı soğutucu daha önemli değil mi? Öyle, öyle. Elektrik geldi. Onunu satayım. Ekran kartının ışıkları ikisi de çalışıyor. Arkada güzel bir ledimiz var. Erkan burada. Su içeyim bir dakika. Bu suyu bitiririm ben yarıdan ya. Oh, ASMR'lı su içme yayını. USB'yi de takalım. Ah, ne oluyor lan? Hazır mısınız? Oğlum ekranı mı kapattık lan? Şşş, dayı. <laughs> Alo. Ne demek sinyal yok?
E <laughs> E bu fail fish oldu. Müziği ben kapattım. Müzik bitmedi. Demek ki kablolar çift yönlü. Kablolarda bir sıkıntımız yok. Nerede olabilir? İşlemciyi takmamışım güç kaynağına. İşlemciyi yanlış tarafa takmışım. Şşş, bir dakika gülmeyin. Gülmeyin. Lütfen tek problem sen ol ya. Yalvarırım. Çok yoruldum. Bak kaç gündür o kadar yorgunum ki bunlarla uğraşmaktan. Ya söverim ya da burada <laughs> insan gibi anlaşırız. Ben de diyorum ki elim çok rahat duruyor ya. Burada ekran kartının üstüne koymuşum elimi. Sen dikdörtgen misin? Şurası kafamın. İşlemci kablosunu yanlış yere takmışım. İşlemciyi yanlış yere takmadım. İşlemci kablosunu güç kaynağına girmesi gereken yuvayı buraya takmışım. Oraya da taktım sanmışım ama onun kilidi farklı bak. Şurada çift şey var, bir de altında var, girmemiş o. Güç kaynağına zaten. Ekran kartını da kırıyor. Ekran kart. Şu bilgisayarın içindeki en pahalı şey ekran kartı bu arada. <clears throat> Kör oldum. Oğlum dalga mı geçiyorsunuz lan? Oğlum bir saniye ben kafamı da koyunca göremiyorum. Üstler altların alt ikinin dikdörtgen olması lazım. Ay kare olması lazım. Alt ikili dikdörtgen değil. Aa. Sen işlemcisin. Bir tane daha işlemci var. Chat bir şey söyleyeceğim. Bunlar bizim güç kaynağıyla uyumlu değiller. Bak. Bunun sağ ve sol üst köşeleri eğimli, tamam mı? Sağ ve sol alt köşeleri de kare. Ama bizde sol alt taraf kare. Buradan görebilecek misiniz? Ya ben niye netleştirmiyor benim kameram? Hayır. Boynuma doğru kesim. Boynumdan ağzıma doğru kesiyorum bu arada. Tam tersi, tam tersi şöyle bir şey var. Güç kaynağına giren taraf doğru. Ben acaba burada mı yanlış yere bakıyorum ya? Bir dakika. Ama imkanı yok ki girmesinin abicim. Bunun meali var. Abi güç kaynağı kablolarını Allah aşkına kolay çıkabilir ya. Yardım çağırın. <laughs> Çıkardım. Yani bu dayının burada gireceği bir yer yok. Sevgili Corsair. Ağam bizimle eğleniyor herhalde. Neyse abi. Ne yapalım yani? Bu da böyle olsun. <laughs> Aa, kare böyle girecek. Şu şekilde. Oldu yani. Böyle de oluyorsa ne yapalım? Deneyelim abi bir daha. Ya Mertcan toplama PC'nin değil o ya. <clears throat> Ben kendim kuruyor olsam, yayında kurmuyor olsam hepsi bir şey yok, bir şey yok. <laughs> Kaydı say, eğimli ya biraz. Abi güç kaynağın kablosu lanet olsun ki girmiyor ya. Allah'ın cezası. Kendim oturup kuruyor olsam salonda otururum, yaparım. Rahat rahat. O kadar şey de yapmam. Yok ya düz tarafı kırıl düştü.
Tam içinden çatır çatır bir şey gelmiyor. Sen nesin ya? Sen kimsin? Sen kimsin? Sen de buraya. And finally. Allah çok zor. Şunları bir daha kontrol edeyim. Tamam. Şunu ayağımla almam lazım. Oraya kadar kulaklıkla eylemem. Aldım. Mertcan QP'den söyledim ya, saat 12'de söyledim, 2.30'da kargoya verdi adamlar. What? Tık komutunu kim veriyor? Bir saniye ya. Bilmiyorum, kendi kendine açık. Dın, dın dırı dırı dın, dın dırı dırı dın, dı dın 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 dın, dın dırı dırı dın, dın dırı dırı dın, dı dı dırı dı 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 dı. Abi bir şey söyleyeceğim. O tamam 30 dakika sonra ama benle alakalı bir şey yok ki. Adamlar kabloyu yanlış yapmış. Benim mi suçum? <laughs> Abi hayırlı olsun da gidecek çok yolumuz var şu an. Evet, zafer konuşması yapıyorum şu anda. Sıvı soğutucumuzun USB'sini takamadık. USB yeri koymamışsınız sevgili Asus.
Ne yapayım ben bunu, kendime mi tokayım? Allah Allah ya. Teşekkürler. Teşekkürler arkadaşlar. Teşekkürler. <laughs> Balkon konuşması. Biraz kurnazlığa getirip kasanın fanlarını da takmamış olabilirim. Çünkü 57 geçe hala takılmamıştı. Pardon, 56 geçe. <laughs>